Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz, herkese iyi çalışmalar. Ee, bu sorumuz Paraf Yayınları'nın I Q T Y T Matematik Soru Bankası'ndan iyi bir soru. Çözeceksinizdir ama lütfen benimle nasıl çözeceğimi izleyin. Çünkü burada, e, sizlere bir yorum yeteneği katmak istiyorum. Şimdi sorumuzda bize demiş ki gerçel katsayılı ve dördüncü dereceden bir P X polinomu tüm x değerleri için P X büyük eşittir x eşitsizliğini sağlamaktadır. P iki eşittir yirmi, P üç eşittir otuz beş, P bir eşittir bir, P A eşittir A olduğuna göre A'nın alacağı tam sayı değeri kaçtır? Şimdi dördüncü dereceden bir polinom yazmaya çalışacağız. Ve şuradaki söylediklerini de sağlaması gerekiyor. Şuna dikkat ettiğinizi düşünüyorum. Bakın burada P bir eşittir bir demiş, P A eşittir A demiş. Aslında ne yazıyorsam kendisini vermiş. Yukarıdaki P iki ve P üç için öyle bir şey söz konusu değil. Hatta orada bir örüntü de yok. Mesela işte beş katının dört fazlası, yok yedi katının üç fazlası gibi bir şey yok. Ama P bir eşittir bir ve P A eşittir A demiş. Değil mi? Burada bir örüntü var sanki. Ne yazarsam kendisini veriyor. P X polinomunun baş katsayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. Bir de şu yukarıdakini sağlamaya çalışacağım. İlk önce şuradaki kırmızı ifadeyi sağlamak için şöyle bir şey yazayım. İşte P X eşittir dedim. Baş katsayıyı bilmiyorum. K yazdım. Bakın burada hani bir var ya içeride. Ben bunu kök gibi düşünsem x eksi bir çarpanı yazarım. İçerideki a'yı kök gibi düşünsem x eksi a'yı yazarım. Yalnız x yerine bir yazdığım zaman bir gelecekmiş. X yerine a yazdığım zaman da a gelecekmiş. Bu yüzden buraya artı x yazıyorum. Şu an dördüncü dereceden bir polinom değil ama x yerine bir yazarsam P X polinomunda P bir bir gelir. X yerine a yazarsam da P A A gelir. E, dördüncü dereceden olması için hem buranın karesini alayım hem de buranın karesini alayım. Peki şuradakileri ne yaptık? Buradakileri kullanarak zaten K ve A'yı bulacağız. Bakın şu an P X polinomu dördüncü dereceden bir polinomdur. X yerine bir yazdığım zaman bir gelir. X yerine A yazdığım zaman A gelir. Dediğim gibi P iki yirmiymiş. Yani ben bu polinomda x yerine iki yazdığım zaman yirmi geliyormuş. O zaman yirmi eşittir K çarpı işte iki eksi bir birdir. birin karesi de birdir değil mi? iki yazdığım zaman şuradaki iki eksi a'nın karesi gelir. Artı iki vardır. ikiyi de sol tarafa atarsak aslında on sekiz eşittir K çarpı iki eksi a'nın karesi olarak gelir. Ve ben bu P X polinomunda x yerine üç yazdığım zaman da otuz beş gelecekmiş. otuz beş eşittir K çarpı üç eksi bir iki, ikinin karesi dört çarpı üç eksi a'nın karesi artı üç olarak geldi. üçü karşıya atarsam otuz iki eşittir K çarpı dört çarpı üç eksi a'nın karesi olarak geldi. Buradaki iki ifadeyi taraf tarafa bölersek aslında k'ler gidecektir. on sekizi kaça böleyim? ikiye böldüm dokuz. otuz iki ikiye böldüm on altı. Buradaki on altı ile dördü sadeleştirdim dört geldi. Aslında şunu buldum ben.
dokuz bölü dört eşittir iki eksi a'nın karesi bölü üç eksi a'nın karesi. Burada denklemi uzun uzun yazarak bulmaya çalışabiliriz ama sanki kolayca gelecekmiş gibi de gözüküyor. Mesela üç eksi a'nın karesi dört olacaksa öyle düşünelim. Hemen karşısındaki dördü verecekse üç eksi a ya iki olmalıdır ya da eksi iki olmalıdır. Şimdi üç eksi a iki olursa üç eksi a'nın iki olması için a'nın bir olması gerekir. Ama yukarıdaki iki eksi a'da a yerine bir yazarsam dokuz gelmez. üç eksi a'nın eksi iki olması için a'nın kaç olması gerekir? beş olması gerekir. Şimdi ben burada a yerine beş yazarsam üçten beşi çıkarttığım zaman eksi ikinin karesinden dört olur. Yukarıda da a yerine beş yazarsam ikiden beş çıkarttığım zaman eksi üç olur. Eksi üçün karesinden dokuz gelir. Peki ben buradaki a'yı beş buldum. Devam etmek istiyorum şu an. Çünkü şunu hala sağladığımı göstermedim. Bunu sağladığımı gösterebilmem için benim k'yi bulmam gerekir. A beş tamam. Cevap beş ama a yerine beş yazarak bir k'yi görmem gerekiyor. K'yi görüp yukarıdaki eşitliği sağlayıp sağlamadığını garantilemek istiyorum. Şimdi ben şuradaki denklemde bakın okla gösterdim ya. Burada a'ya, a'ya beş yazayım. yirmi eşittir k çarpı iki eksi beş nedir? Eksi üçtür. Eksi üçün karesi dokuzdur. Artı iki olarak geldi. ikiyi karşıya atarsam on sekiz eşittir dokuz k'den k eşittir iki olarak geldi. Şimdi px büyük eşittir x'i sağlayacağım ben. Tamam mı? Biraz aşağı kaydırayım bunu. Şuradaki px denklemini buldum. Yazayım buraya. Şimdi k yerine iki yazacağım. iki çarpı x eksi birin karesi, a yerine beş yazacağım, çarpı x eksi beşin karesi artı x. Bu px değil mi? Demiş ki px büyük eşittir x. Yani ben bunun x'ten büyük eşit olmasını isteyecekmişim. Buradaki x'i bu tarafa atarsam aslında iki çarpı x eksi birin karesi değil mi? Çarpı x eksi beşin karesi büyük eşittir sıfır gelir. E gerçekten de buradaki ifade her zaman sıfırdan büyük eşittir. Çünkü x eksi birin karesi pozitif, x eksi beşin karesi pozitif ve katsayı da pozitif olduğu için gerçekten de sağladı. Yani ben a'yı beş bulduğumda k'yi iki alırım ve ben, e, ve ben bu polinomu e, söylediğim gibi en baştaki gibi yazarsam arkadaşlar her zaman px büyük eşittir x olarak da gelir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.